on sekiz Ekim iki bin yirmi beş Cumartesi Resmi Gazete Sayı otuz üç bin elli bir Genelge Cumhurbaşkanlığından. Konu: Ulusal Döngüsel Ekonomi Stratejisi ve Eylem Planı iki bin yirmi beş iki bin yirmi sekiz. Genelge iki bin yirmi beş on yedi. Atık ve emisyon miktarlarında yaşanan yükselişle birlikte küresel iklim değişikliği, su kıtlığı ve hava kirliliği gibi pek çok çevresel sorunun etkilerinin giderek artması, doğal kaynakların verimli ve sürdürülebilir kullanımını zorunlu hale getirmiştir. Bu çerçevede, ülkemizde çevresel sürdürülebilirliğin sağlanmasına yönelik politikalar hayata geçirilmekte olup, sıfır atık yaklaşımı gerek ulusal düzeyde gerekse uluslararası taahhütler kapsamında stratejik bir öncelik olarak uygulanmaktadır. Sıfır atık uygulamalarının etkin bir şekilde yaygınlaştırılması, iki bin elli üç yılına kadar geri kazanım oranının yüzde yetmişe çıkarılması ve karbon nötr hedeflerine ulaşılması amaçları doğrultusunda, yalnızca atık yönetimiyle sınırlı kalmayan, ekotasarım, yenilikçilik ve yatırım odaklı, bütüncül bir anlayışla, döngüsel ve yeşil bir ekonomiye geçişin hızlandırılması elzemdir. Bu itibarla, Türkiye Yüzyılı ile uyumlu, sıfır atık yaklaşımına uygun, iki bin elli üç net sıfır emisyon hedefi doğrultusunda Türkiye'ye özgü kaynak etkin ve yeşil bir döngüsel ekonomik yapının tesis edilmesi amacıyla Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, Bakanlık tarafından kamu ve özel sektör kurum ve kuruluşları ile işbirliği içerisinde hazırlanan Ulusal Döngüsel Ekonomi Stratejisi ve Eylem Planı iki bin yirmi beş iki bin yirmi sekiz, Bakanlığın resmi internet adresinde w w w nokta c s b nokta gov nokta t r yayımlanacaktır. Eylem planı kapsamındaki faaliyetlerin izlenmesi ve değerlendirilmesi amacıyla ilgili kamu kurum ve kuruluşları sorumlu ve ilgili oldukları faaliyete ilişkin gelişme raporlarını her altı ayda bir bakanlığa göndereceklerdir. Ulusal Döngüsel Ekonomi Stratejisi ve Eylem Planı iki bin yirmi beş iki bin yirmi sekiz kapsamındaki tüm kamu kurum ve kuruluşlarının üzerine düşen görev ve sorumlulukları hassasiyetle yerine getirmesi, eylem planının uygulanması sürecinde ihtiyaç duyulacak her türlü destek ve yardımın bütün kamu kurum ve kuruluşlarınca titizlikle sağlanması hususunda gereğini rica edelim. on yedi Ekim iki bin yirmi beş Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı.